16. hafta Spor Toto tahminleriyle herkese merhaba. Geçen hafta Spor Toto bir defa daha devretti. 2 hafta üst üste devretmiş oldu bu şekilde. Bu hafta büyük ihtimal büyük ikramiye artık 6-7 milyonları, 8 milyonları bulabilir. Çünkü en son 4 milyona yaklaşmıştı geçen hafta ile birlikte. Bu hafta çok rahat 6-7 milyonu bulacaktır diye düşünüyorum. Bakalım biz bu pastadan payımızı alabilecek miyiz? Spor Toto gerçekten zor bir hal aldı. Eskiden ben hatırlıyorum çocukluğumda babam oynardı ama bu kadar zor değildi. Gerçekten zorlaşmış. Ben daha çok iddaa üzerine bildiğiniz gibi bahis veriyordum ve genelde iddaa olarak bakıyordum maçlara. Bu sene başladım. 4. 5. çekimim yanlış hatırlamıyorsam Spor Toto üzerine. Ama gerçekten sıkıntılı. Gerçekten Spor Toto'yu bilmek oldukça zor. Bakalım biz bu hafta ne yapacağız? Geçen hafta çok iyi sürprizler bildik. Nokta atışları da yaptık. Ama aslında gözümüzün önünde olan maçları da kaçırdık. Geçen haftaya çok dönmeyelim. Bakalım bu hafta neler yapabiliriz? Biraz daha Spor Toto mantığıyla kuponumuzu oluşturmaya çalışalım. Ben bu hafta sizlere 128 lirada sabitlemek istedim kuponu. Ama kuponu dinlerken bunu siz 32 liraya da düşürebilirsiniz. Ama isterseniz kendi tercihlerinizi dahil edip miktarı biraz daha yükseltebilirsiniz. Benim gözüm 6-7 milyonda derseniz tabii ki sizler de tercihlerinizi dahil edersiniz. Ben maçta çok kısa yorumlayacağım. Geçen hafta biraz fazla uzun yorumladım. Uzun tuttum videoyu. Bu hafta biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Sizler de maçları anlatırken, yorumlarken tek tercih alabilirsiniz ya da tercihleri çoğaltabilirsiniz diye önerileri sizlere sunacağım. Sizler de kendi bilginizi harmanlarsınız. İlk maçımıza geçelim. Beşiktaş Sivasspor maçı. Beşiktaş'ın kazanması normal sonuç olacaktır. Zaten yükselen bir form grafiği var. Ama eğer Beşiktaş bir yerlerde birilerine puan kaybedecekse, sanırım Sivas'a puan kaybederse kimse buna sürpriz gözüyle bakmaz. O yüzden ben bir sıfır tercihini de kuponlara dahil etmek istiyorum. Sivasspor artık Avrupa macerası bitti. Biraz daha lige yönelmeye başladı. Sivas bu ligin sert takımlarından, diri takımlarından bir tanesi. Sadece bu hafta Beşiktaş'la değil, herhangi başka bir takımla da oynasaydı zaten yine Sivas'ı biz bir sürpriz odağı olarak gösterebilirdik. Ben ondan dolayı Beşiktaş tercihini favori görsem de bir sıfır tercihini mutlaka oraya koyuyorum. Hatta bütçesi geniş olanlar 2'yi bile dahil edebilirler. Çünkü Sivasspor baskılı oynayan takımlara ani çıkışlar yapabilen, oyunu bir anda hızlı şekilde rakip sahaya yıkabilen takımlardan bir tanesi. Sürpriz alınacaksa bu maçlardan bir tanesi bu olabilir. Ben kupona 1 ya da 0'ı tercih etmek istiyorum. Açıkçası bu kadar formda Beşiktaş'ı da direkt 2 ile karşıma almak istemedim. Ondan dolayı 1 ya da 0'ı sizlere önermek istiyorum. İkinci maçımız Trabzonspor Galatasaray. Haftanın garip maçlarından bir tanesi olacak bence. Çok fazla pozisyon olur mu? Çok sanmıyorum. Trabzon tarafına gelince Abdullah Avcı zaten geldiğinden beri, Trabzon'un başına geldiğinden beri 1-0'lı şekilde maçlarını kazanmaya devam ediyor. Ama nereye kadar bu şekilde gidecek? Hep tesadüfi gollerle bir şekilde puan almayı başardı. Takım iyi oynamıyor.
Bu hafta Galatasaray'a karşı oynarken muhtemelen bu defans güvenliğini iki kat daha arttıracaktır. Hafta içi idmanlarda mutlaka her hafta aldığımız defans önlemlerini bu hafta bir tık daha fazla alalım diye uyaracaktır. Diğer tarafta Galatasaray evet şu an puan olarak ilk 3 içinde, hatta aynı puandalar 1. 2. 3. olarak ama çok inişli çıkışlı performansları var. Geçen hafta Karagümrük karşısında ne kadar zorlandığını gördük. Hatta biz geçen hafta Galatasaray Karagümrük maçını burada yorumlarken eğer Karagümrük'te bu kadar çok cezalı, sakat, eksik olmasaydı ben bir sürpriz deneyecektim dedim. O sakat ve cezaların çok fazla olması direkt Galatasaray tarafına yöneltti. Ama isteyenler 0'ı 1'i de dahil edebilir demiştim. Hatırlarsınız geçen haftaki videoyu. Eğer olmasaydı Karagümrük'ün eksikleri 6-7 kişi civarında biz o maçta sürpriz arayacaktık. Çünkü Galatasaray'ın oyun performansı dalgalıydı. Bay haftasından dönmüştü. Geçen hafta detaylıca anlatmıştım bunu, hatırlarsınız mutlaka. Galatasaray da çok güven veriyor. Fatih Terim'in de tribünde büyük ihtimal olmayacak olması artık o işi biraz daha zora sokuyor Galatasaray adına. Trabzonspor'un da kazanma gücü yok. Galatasaray'ın da oyunu sürklese edebilir mi? Ettiği maçlar var. Ama bu maçta Trabzon biraz daha motive olabilir mi? Olabilir. Ondan dolayı ben sıfır tercihini sizlere önermek istedim. Ama her şey açık bir maçtır. Ne tarafa kayar derseniz ben yine de her şeye rağmen Galatasaray tarafına kayar diyorum. Yani 0 kupona dahil ettim, 128 liralık kupona. Ben ne tarafa dönebilirim derseniz de 2 ben de daha ağır basıyor. Diğer maçımız Başakşehir Kasımpaşa maçı. Başakşehir'in ben bu hafta artık kazanacağını düşünüyorum. Hafta içi bildiğiniz gibi Fenerbahçe maçı vardı. Hakem olayları çok konuşuldu. Başakşehir de evet hakem olayları konuşuldu. Hakemin bence iki tarafa da verdiği kararlar vardı hatalı şekilde. Ama hakem bir tarafa bırakırsak Başakşehir'in neden o kadroya çıktığını ben anlamış değilim. Sezon başından beri oynayan Demba, Visca bay haftasından çıkmışken üstelik bu oyuncular neden bir daha rotasyona girdi? Bunu Okan Hoca'ya sormak lazım. Ben sormak isterdim açıkçası bunu. Büyük ihtimal Başakşehir cephesi hep şu an oyunu hakem üzerinden konuşacak. Ama elinde Giuliano varken, Visca varken, Demba Ba sürekli oynattığı Berkay varken neden onlarla başlamadı da Ponk varken, sol açıkta Bolingoli varken sol bekte niye Hasan Ali tercihini kullandı? Önce bunları bir sorgulamak lazım. Bence büyük bir hataydı çıkardığı kadro. Eğer Başakşehir Fenerbahçe biraz daha iyi kadro çıkarsaydı Şampiyonlar Ligi'nde aldığı havayı eğer bu maça da yansıtmış olsaydı bence Başakşehir kazanabilirdi. Ağır bir yenilgi oldu onlar için. Muhtemelen bu hafta artık Kasımpaşa'ya bir galibiyet alacaklardı. Çünkü kadro kalitesi buna çok uygun. Eğer Okan Buruk yine kadroda böyle ilginç şeyler denemezse ben Başakşehir'in rahat kazanacağını düşünüyorum. Her ne kadar bu hafta bütün Türkiye Başakşehir'e oynayacak olsa da ben yine de açıkçası Başakşehir kadro kalitesi açısından karşıma almak istemedim. Kuponları da bir olarak size önermek istiyorum.
Göztepe Fatih Karagümrük maçı haftanın zor maçlarından bir tanesi. İmkanı olanlar direkt kapatabilirler. Ben tek tercih yapacağım diyenler Göztepe tercihi de yapabilirler. Ama ben size 1 ya da 0'ı önereceğim kuponlara. Karagümrük geçen hafta Galatasaray galibiyeti aldı ama alırken de oldukça yıprandı. Zaten eksikleri vardı. Geçen hafta üstüne 1-2 oyuncu daha kırmızı kart gördü. Hem psikolojik olarak yıprandılar. Evet, aldıkları bir 3 puan onlara mental anlamda sanki onları yukarı çıkmış gibi gösterebilir. Ama maç içinde çok fazla yıprandılar. Diğer taraftan eksikleri vardı. Üstüne eksikleri de 2 kişi daha fazlalaştı. Bu hafta kaç tanesi dönecek eksiklerin bilmiyorum. Bakarsınız siz. Ben 1 ya da 0 tercihini size vermek istiyorum. İç sahada Göztepe'yi de çok fazla karşıma almak istemiyorum. İyi bir kadrosu var. Karagümrük'ün de iyi bir kadrosu var. Maç sanki 0 gibi dönüyor. Ama ben geçen hafta o psikolojik yorgunluğun etkisiyle ben Karagümrük'ün belki biraz daha ikinci planda kalabileceğini düşündüğümden dolayı 1 ya da 0'ı sizlere önermek istedim. Gaziantep Alanyaspor haftanın en kilit maçlarından bir tanesi. Buna kim ne oynarsa neden bunu oynadın diyemeyiz. Siz ne tarafa ağır basıyorsanız, gözünüzde hangi takım daha oturaklı görüyorsanız o tarafa bahis alabilirsiniz. Ama ben maç sonu 0 olarak sizlere önermek istiyorum. Çünkü neresinden bakarsanız bakın gerçekten tahmini çok güç bir maç. Alanya kazanırsa, Antep kazanırsa kimse şaşırmaz. Ama beraberlik ikisini de üzer mi? Bence ikisini de üzmeyebilir beraberlik. Hem son dönemlerin çok formda bir takımı Gaziantep. Eğer Alanya buradan beraberlikle dönerse onların adına iyi bir iş olur mu? Bence olur. Antep bu kadar şaşalı galibiyetlerin arkasından eğer iç sahada bir lig lideriyle aynı puanda olan, lig liderliğini paylaşan 3 takımdan biri olan Alanyaspor'la berabere kalırsa üzülürler mi? Bence onlar da üzülmezler. Ondan dolayı neresinden bakarsanız bakalım çok fazla işin içinden çıkamadım. Taraf bahsi şu kazanır bu kazanır demek çok da biraz kehanet olur bu maç için. Ondan dolayı ben 0 tercihini kupona dahil etmek istedim. İki tarafı da üzmeyeceği kanısındayım. Sizler de ne tarafa yakınsanız o tarafı tercihiniz kendiniz dahil edebilirsiniz. Denizli Spor Ankaragücü maçı. Denizli hatırlarsanız Yalçın Koşukavak takım başına geldi ve bu etki edebilecek hocalardan bir tanesi. Her ne kadar Süper Lig tecrübesi olmasa da futbolu yakından takip eden arkadaşlar mutlaka bu ismi duymuşlardır. Çalıştırdığı takımlara etkisini görmüşlerdir demiştim ki hem hafta içi erteleme maçında deplasman galibiyeti aldı hem de ilk maçta evinde sürpriz bir galibiyeti imza attı. Yani iki maçta 6 puan cebine koydu. Denizli Spor yükselişte olan bir takım. Yalçın Koşukavak ileride eminim çok daha iyi yerlere gelecek. Gerçekten iyi bir hoca, iyi bir antrenör, iyi bir mentor aynı zamanda. Ben Denizli Spor'u karşıma almak istemiyorum ama diğer tarafta son haftalarda Ankaragücü'nün de yükselen bir formu var.
Yalçın Koşukavak ilk göreve geldiğinde Denizli Spor Başkanı ya da herhangi birisi 3 maçta size 7 puan deseydi kabul eder miydi? Kesinlikle kabul ederdi. Özellikle bunların bir tanesi iç sahada çok zorlu bir maç. Diğeri de deplasman maçı. 2 maçta 6 puan cebine koydu. Bu maçta yenilmemek onlar adına bence kar olacaktır. Kazanabilirler mi? Kazanabilirler ama diğer tarafta Ankaragücü de iyi top oynamaya başladı son haftalarda. Biraz bir kıpırdanma oldu. Ankaragücü'nü de bir çırpıda karşıma almak istemedim. Ondan dolayı beraberlik düşündüğüm maçlardan bir tanesi. Bir tarafa kayar mı? Sanki form grafiğiyle kayarsa Denizli tarafına kayar gibi. Ama dediğim gibi diğer tarafta Ankaragücü'nü hiç karşıma almak istemiyorum. Ben sıfırı sizlere sunacağım. Siz yakın olduğunuz tarafı kupona dahil edebilirsiniz. Ama ben 128 liralık kuponda sıfır tercihini size önermek istiyorum. Bakıyorum pardon. Malatyaspor Erzurumspor maçı. Haftanın yine zor maçlarından bir tanesi. İlk bakışta maçın röntgenini çekerken çok basit bir maç gibi görünüyor. Malatya'ya ver, geç kafan rahat etsin maçı gibi görünüyor. Ama Hüseyin Cimşir'in nihayet olmayacağını Erzurumspor kulüp başkanı anladı. Zaten kendisi de istifa etti yanlış bilmiyorsam. Hüseyin Cimşir'le olmayacaktı zaten. Ben bunu geldi ilk hafta söyledim ve ilk hafta biz her hafta Erzurumspor aleyhinde bahis aldık. Hem iddaa oynarken bahis aldık hem de Spor Toto'da bahis aldık. Çünkü Erzurumspor'a gerçekten Hüseyin Cimşir'in bir şey katmayacağını biliyorduk. Nasıl Yalçın Koşukavak Denizli'ye bir hareket getirebilir demiştik. Nasıl 4-5 hafta önce Kayserispor'da da teknik direktörle Samet Aybaba bir değişiklik getirebilir demiştik. Aynı değişikliğin ben Erzurum'da gerçekleşmeyeceğini düşünmüştüm ki gerçekleşmedi. Hüseyin Cimşir 4 maç sonunda neredeyse gol atamadı yanlış bilmiyorsam. Bir gol attı ya da atamadı. Görevine son verildi. Bu bana göre çok olası, daha önceden öngörülmesi gereken bir şeydi. Ama bu hafta artık Hüseyin Cimşir takımın başında olmayacak. Konuşulan adaylar arasında Mesut Bakkal ve Hikmet Karaman var. Hangisi anlaşıldı, hangisi anlaşılacak bilmiyorum. Ama ikisi de fark etmiyor benim için. Hangisi gelirse gelsin %100 takıma Hüseyin Cimşir'den kat kat daha fazla etki edecektir. Çünkü bu tarz hocalar, ligi bilen hocalar, yaşı olan hocalar, oyuncuların da hürmet ettiği, en azından karşısında bir değer gördüğü hocalar olacak bunlar. Ondan dolayı ben bu hafta sanki Malatyaspor karşısında bir beraberlik olabilir düşüncesindeyim ben. Takımın başına ilk hafta yetişirler mi bilmiyorum ama ismi açıklandığı andan itibaren takıma mutlaka olumlu yönde bir etki edecektir. Ben ondan dolayı bir sıfır tercihini size önermek istiyorum. Bütçesi olanlar biri tabii ki dahil etsinler. Çünkü Malatya galibiyeti oynayanlara burada hiç kimse bir şey diyemez açıkçası Malatya'nın bu formu devam ederken. Ama ben Spor Toto'nun artık iyice ilginç bir hale aldığı haftada yine bir beraberlik tercihini sizlere sunacağım. Üst üste evet çok fazla beraberlik sundum ama maçlar bizi biraz beraberliğe itiyor gibi. Hani hem bu hafta arası maçlarının yorgunluğu da mutlaka etki edecek takımlara. Ondan dolayı ben 0 tercihini sizlere önermek istedim. Diğer maçımız Gençler Birliği Kayserispor maçı. Gençler Birliği değişik bir takım. Geçen hafta hatırlarsanız Gençler Birliği Ankaragücü maçı biz direkt 0 tercihini vermiştik ki direkt 0 bitti zaten. Maç 0'dan 0 bitti yanlış hatırlamıyorsam. Karşılıklı gollerle 1-1'e bağlandı. Gençler Birliği'nin kadro kalitesinin kötü olmadığını ama çok fark yaratan bir kadro olduğunu da düşünmüyorum. Ligi bilen oyuncular var, tecrübeli oyuncular var. Teknik direktörlerini zaten konuşmaya gerek yok. Bir Ankaragücü, bir Gençler Birliği arasında mekikte okuyan bir hocadan bahsediyoruz. Çok büyük özellikleri olmayan ama sırf muhtemelen ikameti Ankara'da diye Ankara takımları tarafından tercih edilen bir hocadan bahsediyoruz. Mustafa Kaplan tabii ki. Kayserispor artık üst üste gelen beraberlikler ve en son hafta içinde aldığı mağlubiyet artık onların bir galibiyet almasını gerektirecek. Ben bu videoyu çekerken hafta içi maçını oynuyorlardı. Ben kazanabilirler görüşündeyim ama en kötü ihtimalle kaybetmezler diyorum hafta içi maçında. Artık hafta sonunda Gençler Birliği karşısında yine yenilmezler tercihini ben önermek istiyorum. Zaten Samet Aybaba'dan sonra sürekli bir beraberlik takımı oldu. Geçen hafta en son artık mağlup oldular hafta içinde. Ve ben bugün de ya beraberlik alacak ya galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Gençler Birliği deplasmanında da yenilmeden döneceklerini tahmin ediyorum. Ondan dolayı 0 ya da 2 tercihini sizlere önermek istedim. Konyaspor Rizespor maçı haftanın zor ilginç maçlarından bir tanesi. İki tarafta dengesiz futbol oynuyor. Konyaspor bir tık daha takım havasında ama diğer tarafta Rizespor'un kadro kalitesi iyi bana göre. Ben bunu her hafta söylüyorum. Rize'nin hocası daha iyi bir hoca olsa kesinlikle Rize çok daha üstlerde olur. Bak aynı şeyi Hüseyin Çimşir ve Erzurum için de söylemiştim ben. Hüseyin Çimşir çok uzun soluklu olmadı. Thomas'ın da bu kadar takımın başında kalması bana göre oyuncu kalitesiyle birebir ilgili, etkili. Çünkü Rizespor oyuncu kalitesi gerçekten kötü değil. Ben daha iyi bir hocayla Rize'nin çok daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Kötü futbol oynuyorlar diyemiyorsunuz ama iyi de diyemiyorsunuz. İşte o hani bir tık iyi olan taraf da biraz oyuncu grubuyla ilgili bir şey bence. Bu hafta ben Konya Rize maçında yine bir beraberlik maçı gözüyle bakıyorum ama maç dönerse de sanki Konya'dan tarafa döner gibi geliyor. Çünkü sahaya daha iyi yayılan, daha derli toplu bir takım hüviyetinde bana göre. Rize dağılabilen bir takım. Ondan dolayı ben Konya'nın her ne kadar oyuncu grubunun Rize'nin üstüne basa basa söylüyorum daha iyi olduğunu düşünsem de Konya'nın daha bir takım hüviyetinde olduğunu düşündüğümden dolayı ilk başta 0'ı öneriyorum. Daha sonra bir tercih ama imkanı olanlar 1-0-2 geçebilirler bu maça. Diğer tercihimiz Antalya Hatayspor maçı.
Antalya beni şaşırttı Ersun Yanal gittikten sonra açıkçası. Ersun Yanal'ı ben beğenenlerdenim. Beğenen var, beğenmeyen var. Ben beğenen kısımdayım. Geçen sene Fenerbahçe'de de bence kısıtlı kadroyla iyi işler de yaptı. Sonra üst üste gelen sakatlar, oyuncu yetersizliği, kadro mühendisliğinin yanlış olması falan falan. Ama daha öncesine gittiğiniz zaman Ersun Yanal'ın Gençler Birliği zamanı, Denizlispor zamanını hatırlayın. Intertoto'da UEFA Kupası'nda turlar atlamıştı. Milli takım hocasında mağlubiyeti yokken görevden alınmıştı. Orada farklı politik sebepler de vardı. Ersun Yanal iyi bir hoca ama ben Antalyaspor'un kadro kalitesinin çok iyi olmadığını düşünüyordum. İyi oyuncuları var. Dünya çapında oyuncuları var. Çok büyük kulüp görmüş oyuncular var. Podolski ve Nuri'den bahsediyorum tabii ki. Jahovic gibi liglerimizi iyi bilen bir oyuncu var. Ama yaş ortalamalarının yüksek olduğunu düşünüyordum. Ama bence iyi iş çıkardılar. Genç oyuncularla oyunun dinamik tarafını biraz daha örtbas ettiler ve tecrübeli oyuncularla da bir şekilde sonuca gitmeyi başardılar. Ben Hatayspor'un da son haftada biraz kıpırdandığını düşünüyorum. Hoca tercihlerinde mesela Thomas'ı beğenmediğimi, Hüseyin Çimşir'i beğenmediğimi söylemiştim. Hatay için de ağır eleştiriler yapmıştım kendi adıma. Ama buradan ben Ömer Erdoğan'dan aslında bir tık özür dilemek durumundayım sanırım. Çünkü takımı biraz daha toparladı. Evet, sadece tek oyun planıyla oynuyorlar dedim. Yine aslında aynı noktadayım. Ama diğer takımlara göre, biraz önce bahsettiğim hocalara göre sanki daha dar ve kısıtlı kadroyla daha iyi işler yapıyormuş gibi göründü. Ben yine bu Antalya Spor tarafında olacağım. Spor Toto tahmini için 1 ya da 0'ı da sizlere masa üstüne koymak istiyorum. Çünkü Hatay kapandığı zaman iyi kapanan takımlardan bir tanesi. Ben hala Ömer Erdoğan'ın Süper Lig seviyesinde olmadığını düşünsem de ama bir tık da haksızlık ettiğimi ilerleyen haftalarda gördüm. Belki beni yanıltıp çok daha iyi yerlere de gelebilir. Bunu zaman gösterecek. Belki daha iyi takımlarda daha farklı şeyler de yapabilir. Ama şu an itibariyle sanki Antalya deplasmanından kazanması zor gibi görünüyor. Bakalım göreceğiz. Ben 1 ya da 0'ı tercih ettim bu maç için. Yine bir 0 tercihi aklımı kurcaladı açıkçası. Dileyen arkadaşlarım 2'ye ekler mi bilmiyorum. Bana göre zor ama 1 ya da 0 sanki ideal gibi geliyor. Türkiye Ligi'ni bitirdik. Leicester Manchester United maçı. Leicester zor takım. Zor deplasman. İyi oyuncuları var. Ben Maddison'ı özellikle 2 yıldır ayrı bir gözle izliyorum. Çok beğendiğim bir oyuncu. Ama diğer taraftan Manchester United'da iyi oyuncular var. Kadro kalitesi fena değil. Özellikle Bruno Fernandes çok büyük iş yaptı bana göre. İngiltere'de bir takımı bu kadar etki eden kısa sürede bu kadar gol ve asist katkısı yapan başka bir oyuncu bu kadar kısa vadede var mı? İlk etapta aklıma gelmedi. Hani yurt dışından gelip de Premier Lig'de bu kadar bir anda ilk takımda etkili olan gerçekten iyi gidiyorlar. Puan olarak iyi değiller ama Dönem dönem bu iyi oyunlarını görebiliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nden elendiler. Yine de her şeye rağmen ben Manchester United'ın hala bir yapılanma içinde olduğunu düşünüyorum. Solskjaer'e ne kadar tahammül edecekler, ne kadar daha gidecek, bir Alex Ferguson olacak mı bilmiyorum. Benim de kafamda soru işaretleri var. Ama bu deplasmanda oyuncu kalitesiyle 0 ya da 2'yi ben sizlere önermek istiyorum. Bütçesi olanlar biri mutlaka dahil etsinler, kapatsınlar 1-0-2. Ama bütçe dahilinde ben 0 ya da 2'yi sizlere önermek istedim. Arsenal Chelsea maçı. <laughs> Yine Arsenal çıktı karşıma. Bahis almasını Spor Toto'da, iddiada fark etmez. Hiç sevmediğim takımlardan bir tanesi. Çok uzun zaman sonra hafta içi Sevilla'ya bahis aldık. Yine kaybettirdi bize. Yani bu kırmızı beyaz takım, Atletik Bilbao keza öyle. Kırmızı beyaz takımlarda bir sıkıntı var arkadaşlar. Gözlemlediğim o. Kırmızı beyaz takım gördünüz mü? Kaçın. Her ihtimale açık oluyor maçları. Bu hafta şimdi hem oyuncu kadrosu hem sahada oynanan oyun, hepsini bir araya getirdiğimiz zaman, hem hocaları bir kefeye koyduğumuz zaman Chelsea ağır basıyor. Şimdi ben burada Arsenal galibiyeti öneremiyorum sizlere. 0 ya da 2, aklım mantığım ona hükmediyor. Burada bir tercih çıkarsa şaşırmam ama Arsenal öyle bir takım çünkü. Gider bir defa gol atar. Şansı yaver gider. Maçı 1-0 kazanır. Herkes ters köşeye yatar. Ama ben yine de Arsenal'i kuponuma dahil etmeyeceğim. Yine ben mantık çerçevesinde kalmak istiyorum. <coughs> Arsenal Chelsea maçına 0 ya da 2 tercihini sizlere önermek istiyorum. Manchester City Newcastle. Manchester City artık hata yapmamak durumunda. Kadro kalitesi iyi. Pep Guardiola ne alındıysa verildi. Gak dedi transfer yapıldı. Guk dedi transfer yapıldı. Kim isterse alındı. Bence artık çok fazla konuşacak bir şey yok Guardiola'nın. İcraat zamanı. Ben Newcastle gibi zayıf bir rakip karşısında kazanmasını bekliyorum. Eğer buradan başka bir tercih eklersek de bana haksızlık gibi geliyor. 128 lira kuponu tercihimizi Manchester City'nin yanına başka bir tercih eklersek bana biraz haksızlık gibi geliyor. Diğer yerlerde kullanmak gerekiyor. Ondan dolayı maç sonu 1 diyeceğim. Ama ben iyice sürpriz arayacağım diyen varsa bir 0'da dahil edebilir tabii ki. Liverpool West Bromwich maçı. Bu da akıl mantık tabii ki 1 diyor. West Bromwich Slaven Bilic'le yollar ayrıldı. Gerçekten kötü kadroları var. Kötü oynuyorlardı. Ama hoca değişikliği sonrası reaksiyon verirler mi? Hafta içi veremediler. Liverpool'a karşı verirler mi? Bence çok zor. Ama bir sıfır tercihimi ben kardeşim param var deneyeceğim derseniz de <laughs> deneyebilirsiniz, ona bir şey diyemem ama sanki çok birin dışına çıkmaz gibi, çıkarsa da sıfır olarak çıkar gibi duruyor. Ben 1 deyip 128 lira sabitlediğim için direkt geçmek istiyorum. Wolverhampton Tottenham maçı yurt dışı maçlarından sanki sürpriz olursa bu maçta olur gibi duruyor. Arsenal Chelsea maçını ayrı koyuyorum tabii ki. Mourinho sevgimi, Mourinho'ya olan hayranlığımı biliyorsunuz zaten. Burada da başucumda duruyor zaten.
Ama bu burada olursa bir 0 tercihi sanki olabilir gibi. Ondan dolayı ben 0 ya da 2'yi size vermek istiyorum. Geçen hafta puan kaybı yaşadılar. Tekrar üstüne puan kaybı yaşadılar, artık bir yara sarmak durumundalar. Ama Wolverhampton ters takımlardan bir tanesi. Nasıl Kane ve Son bir anda ataya çıkıp bitirebiliyorlarsa Wolverhampton'da bunu yapacak oyuncular var. Biraz dikkatli olmaları gerekiyor. Ondan dolayı bir 0'da kafamı kurcaladı burada. 0 ya da 2'yi size önermek istedim. Hemen topluca bir kuponları toplayayım. Dediğim gibi sadece sonuna bakmayın. Yorumları da kısa kısa dinlerseniz oradan da mutlaka kafanıza yatan tercihler olacaktır. Kuponunuza dahil etme ya da ekleme çıkarma konusunda. Hemen hızlı hızlı 128 lira sabitlediğimiz kuponumu söylüyorum sizlere. Beşiktaş Sivas 1-0, Trabzon Galatasaray direkt 0, Başakşehir Kasımpaşa direkt 1, Göztepe Karagümrük 1 ya da 0, Gaziantep Alanyaspor maç sonu 0, Denizlispor Ankaragücü maç sonu 0, Malatya Erzurum maç sonu 0, Gençler Birliği Kayserispor 0 ya da 2, Konyaspor Çaykur Rizespor 1 ya da 0, Antalyaspor Hatayspor 1 ya da 0, Leicester Manchester United 0 ya da 2, Arsenal Chelsea 0 ya da 2, Manchester City Newcastle maç sonu 1, Liverpool West Bromwich maç sonu 1, Wolverhampton Tottenham 0 ya da 2. 128 lira sabitlediğimiz kuponumuz bu şekildeydi. Dediğim gibi mutlaka yorumları kısa kısa zaten onları da dinlerseniz aklınıza yatan daha net tercihler de olabilir. Onlara kayabilirsiniz, onlara yönelebilirsiniz. Kuponu 32 liraya düşürüp daha fazla 256'ya 300 küsur liraya da çıkarabilirsiniz. Ama ben 128 lira ideal diye size bu şekilde sunmak istedim. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.